Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle 4. sınıf matematik dersi işleyeceğiz. Konumuz ise çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme konusu. Ders kitabımızdaki konu anlatımına bir göz gezdirdikten sonra konuyla ilgili alıştırmaları beraber yapalım. Çıkarma işlemlerinin sonuçlarını tahmin ederken 3 tane yol kullanırız. Birinci yolumuz çıkarma işlemi yapacağımız sayıları en yakın onluğa yuvarlamaktır. En yakın onluğa yuvarlamak için ne yapıyorduk biz? Onlar basamağındaki sayı değiştiği için birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağındaki sayı eğer 5, 6, 7, 8 ve 9 ise sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Burası 18 sayısı. Şöyle düşünelim. 18 sayısı hangi onluklar arasında? 10 ve 20 arasında. Birler basamağında 8 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. Yani 20 oluyor. Burayı 20 olarak yazacağız. Baş taraftaki yüzler ve binler basamağını aynı şekilde yazıyoruz. 5220. En yakın onluğa yuvarlamış olduk. Bu sayıda 81. Birler basamağında 1 olduğu için 81 sayısını 80'e yuvarlıyoruz. Çünkü 81 80 ile 90 arasında. 1 olduğunu gördük ve nereye yuvarladık? 80'e yuvarladık. Yani burası 2980 ve işlemi yapıyoruz. Daha sonra ise gerçek işlem sonucunu bulmak için burada bize verilen sorunun aynısını burada sonuca bağlıyoruz. Birinci yolumuz bu. İkinci yolumuz ise sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlamaktır. En yakın yüzlüğe yuvarladığımızda yüzler basamağında değişiklik olur. Adı üstünde yüzlük dediğinde yüzler basamağında değişiklik oluyor. Onluk dediğinde onlar basamağında değişiklik oluyor. Bunu hiç unutmayalım çocuklar. En yakın yüzlüğe yuvarlamak için de yüzler basamağının yanındaki rakama bakıyoruz. 1 gördük. Demek ki bu kendi yüzlüğünde kalır. Yani 218 sayısı 200 ile 300 yüzlükleri arasında. 18 gördüğüm için, yani burada 1 olduğu için nereye yuvarlanıyor? Kendi yüzlüğüne 5200. Gördüğünüz gibi. Buraya bakalım. Yüzler basamağında değişiklik olacak. Burası ise 8. Sonraki yüzlüğe yuvarlaması gerekiyor. 9'u 1 ilerletemeyeceğimiz için yapmamız gereken binler basamağına atlamak ve onu 1 ilerletmek. Demek ki sayımız 3000 oluyor ve gerçek verilen sayılarla da burada gerçek işlem sonucunu buluyoruz. Bir yolumuz.
Çıkarma işleminin sonucunu tahmin etmek için üçüncü bir yolumuz daha var. Bu yolda ise sadece sayının binler basamağındaki rakamın basamak değerini düşünüyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler. 5 tane bin, 5000 demek gördüğünüz gibi. Bunun binler basamağındaki rakam ise 2, 2'nin basamak değeri ise 2000. Bu basamak değerleri arasında çıkarma yapıyoruz ve sonucu buluyoruz. Ama bu bulduğumuz sonuç ile gerçek işlem sonucu arasında çok büyük bir fark oluşuyor. Bizim için en önemlisi en yakın sonuca ulaşabilmek, gerçek sonuca en yakın sonuca ulaşabilmek en önemlisidir. Şimdi bakalım konuyla ilgili alıştırmalara. Tablodaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi işlem sonuçları ile karşılaştırarak tabloyu tamamlayınız. Şimdi ben bazılarını en yakın onluğa yuvarlayarak, bazılarını en yakın yüzlüğe yuvarlayarak, bazılarının da sadece binler basamağındaki sayının basamak değerini kullanarak işlemler yapacağım. Tahmin sonucumla gerçek işlemin sonucunun birbirine ne kadar yakın olduğuna birlikte göz atacağız. Bunları en yakın onluğa yuvarlıyorum. 5648'i birler basamağında 8 olduğu için 50'ye yuvarlıyorum. Yani 5650. 4 olduğu için kendi onluğunda kalıyor. 3210. Çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı 0, 5'ten 1 çıktı 4, 6'dan 2 çıktı 4, 5'ten 3 çıktı 2. 2440. Tahmin sonucum 2440. İşlem sonucu için buradaki işlemin sonucunu bulmam gerekiyor. 5648, 3214. Çıkarıyorum. 8'den 4 çıktı 4, 4'ten 1 çıktı 3, 6'dan 2 çıktı 4, 5'ten 3 çıktı 2. Sonucum 2434. Bakalım sonuçlar arasında ne kadar fark var? Tahminim gerçek sonuca ne kadar yaklaşmış? Buna bakacağım. Büyük olan sayıdan küçük olan sayıyı çıkarıyorum. 2440, 2434 eksi 10'dan 4 çıkmaz, komşuya giderim. Burası 10 olur, burası 3. 10'dan 4 çıktı 6, 3'ten 3 çıktı 0, 4'ten 4 0, 2'den 2'ye 0. 6 farkla sonuca yaklaşmış. 9328, 9330 olur. 6210 yuvarlamama gerek yok. Zaten yuvarlanmış halde onlukta bulunuyor. 6210 çıkarıyorum.
3'ten 1 çıktı 2, 3'ten 2 çıktı 1, 9'dan 6 çıktı 3, 3120. Gerçek sonuca bakalım. 9328, 6210 çıkardım. 8'den 0 çıktı 8, 2'den 1 çıktı 1, 3'ten 2 çıktı 1, 9'dan 6 çıktı 3, 3118. 3120'den 3118'i çıkardığımda 8 çıkmaz sıfırdan, komşuya giderim 1 onluk alırım. Burası 10. 10'dan 8 çıktı 2, 1'den 1 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0, 3'ten 3 çıktı 0. Ne kadar yaklaşmışım? 2 farkla sonuca yaklaşmışım. Bunu da en yakın onluğa yuvarlayacağım. Diğerlerini yüzlüğe. 21'i 20'ye yuvarlarım. 7320. 98'i. Şimdi şöyle, burası 8 olduğu için bunu 1 ilerletmem gerekiyor. 9'dan sonra ilerletemediğim için yüzler basamağını ilerletirim. Bunu da ilerletemediğim için burası 2000 olur. Yani ilerletemediğim zaman bir sonraki basamağa, orada da ilerletme yapamadığım zaman daha sonraki basamağa geçiyorum. Çıkaralım. 7'den 2 çıktı 5. 5320. Gerçek sonuca bakalım. 1998 çıkardım. Komşuya gittim 11. Burası da 1. 11'den 8 çıktı 3. 1'den 9 çıkmaz, tekrar giderim. 11'den 9 çıktı 2. Burası kalır 2. 2'den de çıkmaz. 12'den 9 çıktı 3. Ve burası da kalır 6. 6'dan 1 çıktı 5. 5323. 5323, 5320. Büyük sayıdan küçüğü çıkarıyorum. 3, 0, 0, 0. Ne kadar yaklaşmışım? 3 yaklaşmışım. Gördüğünüz gibi onluğa yuvarladığımda, en yakın onluklara yuvarladığımda gerçek sonuçla aralarındaki farklar çok fazla değil. Bakalım yüzlüğe yuvarladığımızda gerçek sonuçla aralarındaki farklar nasıl açılıyor? 2017 yüzler basamağında değişiklik olacağı için nereye bakıyorum ben? Onlar basamağındaki rakama 1 olduğu için kendi yüzlüğünde kalır. Burası o zaman 2000 olur. Onlar basamağındaki rakam 7 olduğu için burasının 1 ileri gitmesi lazım. 9 olduğu için ilerletemiyorum. Burası da 2000 olur. Çıkarırım. 0. 2000'den 2000 çıktı 0. 2017'den 1978'i çıkaralım. 7'den 8 çıkmaz, komşuya gideriz. Burası olur 17, burası olur 0. 17'den 8 çıktı, 9 kaldı. 0'dan 7 çıkmaz, komşuya gideriz. Burada yok, diğer komşuya gideriz, alırız. Burada kalır 1, buraya da 9 veririz. O zaman burası olur 10. 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. 9'dan 9 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Neymiş sonuç? 39. Demek ki 39'dan burada bulduğum 0'ı çıkarmam gerekiyor. Aradaki fark neymiş? 39'muş. Fark yüzlüğe yuvarladığımızda fark biraz daha büyüdü. Burayı da yüzlüğe yuvarlayalım bakalım. 6012'yi en yakın yüzlüğe yuvarladığımda kendi yüzlüğünde kalır. Yani 6000. Burayı en yakın yüzlüğe yuvarladığımda 4 olduğu için onlar basamağında kendi yüzlüğünde kalır. 3200. Çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 2 çıkmaz, komşuya gideriz. 10 olur, 5 olur. 10'dan 2 çıktı 8, 5'ten 3 çıktı 2. 2800 buldum. Şimdi bakalım gerçek sonucuna. 6012, 3246 çıkaralım. 2'den 6 çıkmaz. Komşuya gittim. 12 oldu. Burası 0 oldu. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. 0'dan 4 çıkmaz. Yine komşuya giderim. Burası 5 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. Buraya da 9 verdik. 9'dan 2 çıktı. 7 kaldı. 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı. 2766. 2800'den 2766'yı 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya şuraya kadar giderim. Burası 7 kalır. Buraya 9 veririm. Burası da 10 olur. 10'dan 6 çıktı 4, 9'dan 6 çıktı 3, 7'den 7 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Sonuç ne? 34. 3613 ne olur en yakın yüzlüğe yuvarladığımda 1 olduğu için 600'de kalır. 3600. 987 8 olduğu için bir sonraki onluğa yüzlüğe yuvarlanır. Yüzlüğü bir sonrakine yuvarlayamadığım için buraya 1000 eklerim. Çıkardım. 0, 0, 6, 3'ten 1 çıktı 2, 2600. Gerçek sonucu bulalım. 3613.
987. 3'ten 7 çıkmaz, komşuya gittim. 13 oldu, 0 oldu. 13'ten 7 çıktı, 6 kaldı. 0'dan 8 çıkmaz, komşuya gittim. Burası 5 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı, 2. 5 kalmıştı. 5'ten 9 çıkmaz. Yine komşuya giderim. Burası oldu 15. Burası oldu 2. 15'ten 9 çıktı, 6. Burada da kaldı 2. 2626. 2626'dan 2600'ü çıkardığımda aradaki farkı buluyorum. Farkım 26'ymış. Şimdi gelelim son işlemimizi binler basamağındaki rakamın basamak değerleriyle işlem yapmaya. 8 var binler basamağında, basamak değeri o zaman 8000. 1 var binler basamağında, basamak değeri 1000. Çıkardığımda 7000 bulurum. Şimdi gerçek sonucu bulalım. 8000 25.242 çıkarıyorum. 5'ten 2 çıktı 3. 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı 8. Burası 9 olur. Burası 7 olur. 9'dan 2 çıktı 7. 7 7'den 1 çıktı 6. 6783. Yani 7000'den 6783'ü çıkarmam gerekiyor. En baştaki komşuma kadar giderim. Geri dönüşlerde buraya 9 bırakırım. Buraya da 9 bırakırım. Burası olur 10. 10'dan 3 çıktı 7. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 7 çıktı 2. Burası 6 kalır. 6'dan 6 çıktı 0. Binler basamağındaki rakamın basamak değeriyle sonucu bulduğumda gerçek sonuçla arasındaki fark bayağı açılıyor. O zaman en yakın tahmin sonuçlarımız en yakın onluğa yuvarladığımızda oluyor. İkinci soruya da bakalım. Tahtadaki çıkarma işleminin sonucunu tahmin ediniz. Tahmin ederken kullandığınız yöntemi açıklayınız. Ben bunu en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin etmek istiyorum. Hemen yanındaki kısma en yakın onluğa yuvarlayarak yazıyorum. 5841 5840 olur. 2917 2920 olur. Çıkarırım. 0'dan 0 çıktı 0, 4'ten 2 çıktı 2, 8'den 9 çıkmaz, komşuya giderim. 18'den 9 çıktı 9, burada kalır 4, 4'ten 2 çıktı 2, 2920. En yakın onluğa yuvarlayarak tahminimi buldum. Evet çocuklar, şu andaki çalışmamız bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.